Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü analizimizde Bitcoin ve dominansı değerlendireceğim sizlere. Öncelikle Bitcoin analizimize başlayalım. Bitcoin 57.800 dolar civarına kadar bir yükseliş yaşadı. Daha sonra oradan bir düşüş trendine girdi. Tabi bayağı bir sert yükselmişti Bitcoin. Bu yükselişin bir geri çekilmesi olarak düşünüyorum bu düşüşü de. Şimdi destek ve dirençlerimizi vereyim sizlere. Öncelikle 55.770 dolar civarında şu mavi çizgi bir desteğimiz var. Altında 4 saatlik kapanış yaparsa bir yükselen trend oluşmuştu. Siyah çizgi. Onun bulunduğu seviyede bu 4 saat 55.100 dolar civarında. 55.100 dolar altında bir 4 saatlik kapanış yaparsa hedefinde mor çizgi 53.800 dolar civarı filan olur. Yani buralarda tabi destek edilmişti. Buralara kadar bir düşüş yaşama ihtimali de mevcut. En son şu kırmızı çizgi. Buradan sert bir şekilde tepki alacaktır diye düşünüyorum. Eğer buralara kadar düşerse, gelirse buradan tekrardan sert bir tepki alacaktır diye düşünüyorum. Neden sert bir tepki alacaktır diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Daha önceki yükselişte tam bu noktadan sert bir şekilde düşüş başlattı. Yani bu noktayı da sert bir şekilde kırdı. Artık daha desteği olacaktır çünkü süper trendin sat çizgisiydi bu. O yüzden zaten satış yedi. Haftalık süper trendin sat çizgisiydi. O yüzden oradan satış yedi. Yani düşüşlerde buradan tekrardan toparlama ihtimali mevcut Bitcoin'in. Yükselişlerde ise şu an bir direncimiz oluştu. Hemen oraya da bir yatay atalım. Şu şekilde kapanış bazlı bir yatay attığımız zaman onun rengini de yeşil yapalım. Evet, bu 57.530 dolar civarı. 57.550 diyelim. Üzerinde 4 saatlik kapanış yapması lazım yükselişin devamı için. Yoksa bu bantlarda bu düşen trende gelir, destek alır, tekrar yeşile çıkar. Yani bu bantlarda yatay bir şekilde de seyredebilir. Eğer bu yükselen trendi kırarsa altına düşmek isteyebilir. Yani buralara kadar bir düşüş getirebilir bize. Tabi piyasa şu anda pozitif. Çok sert düşüşler olur mu olmaz mı tabi bilemeyiz ama düşerse dediğim gibi sert bir düşüş gelirse buradan tekrar geri dönecektir diye düşünüyorum. Şimdilik direncimiz 57.500 dolar civarında, yeşil çizgi üzerinde 4 saatlik kapanış yaparsa potansiyel hedefimiz 59.160 dolar civarı, sarı çizgi.
Dediğim gibi bayağı sert yükseldi. Bu sert yükselişin bir düzeltmesi olarak görüyorum. Umarım sadece düzeltme olarak kalır. Altcoin'lerde de tabi bayağı bir düşüş yaşandı. Bitcoin yükselmesine rağmen yükselmedi. O da tabi dominansın yüzünden, yani dominans yükseldiği için o yüzden altcoin'lerde hareket gelmedi. Birazdan dominans analizimizde de size bahsedeceğim onları. Şimdi trend çizgilerimizi kapatalım. Bollinger bandını ve süper trendi açalım. Şu an 4 saatlik Bollinger bandının orta bandının altında bulunuyor. MA20'nin altında 4 saatlik kapanış yaparsa hedefinde alt band olur. Onun bulunduğu seviyede 54.000 dolar civarı. Yani hemen hemen aynı çizgiye geliyor. Belki buraya bir iğne atar. Tekrar döner. Belki tekrar altına da düşebilir. Çünkü süper trendin çizgisi de önemli. Bayağıdır süper trendde al vermiş durumda 4 saatlik süper trend. Bunu da sata çevirebilir. Evet, altında 4 saatlik kapanış yaparsa dediğim gibi alt banda düşmek isteyebilir teknik olarak. Burada da tabi süper trendin çizgisi olduğu için burada güçlü bir desteğimiz mevcut. 54.000 dolar civarında güçlü bir desteğimiz var. Tekrar üzerine atarsa hedefinde Bollinger üst bandı olabilir. 4 saatlik Bollinger üst bandının bulunduğu seviyede 58.100 dolar civarı. Günlük olarak baktığımız zaman günlükte de pozitif. Süper trend zaten burada al vermişti. Süper trendin al vermesi sert yükselişlerin geleceğini gösterir. Tabi bu sert yükselişin düzeltmesi olarak diye düşünüyorum. Hedefinde tekrardan Bollinger üst bandı olur yükselirse. Onun bulunduğu seviyede 59.700 dolar civarı. MA20'nin bulunduğu bölgede 48.700 dolar. Tabi bu çizgi her gün yükseliyor. Yarın bir tık daha yükselir. Altında kapanış yaparsa o zaman işte durum tehlikeye biner. Yani süper trendde zaten sat verir. Aşağı çizgiye kadar, yani Bollinger alt bandına kadar o zaman bir düşüş bekleyebiliriz. O da bayağı derinde. Buralara kadar düşeceğini zaten hiç sanmıyorum, düşünmüyorum. Daha çünkü yolun başındayız. Yeni başladık. Yani hedefimiz biraz daha fazla.
Haftalık olarak baktığımız zaman şu anda haftalık Bollinger üst bandına eğim vermiş ve oradan direnç yemiş durumda. Tabi bu Bollinger bandı her hafta eğimi yukarıya doğru verir. Tabi yükselişlerin sertliğine bağlı biraz daha yukarı doğru eğim verebilir. Haftalık süper trendde al vermiş durumda. Zaten al vermişti. Burada sert yükselişiyle süper trendin al vermesi her zaman orta vade pozitif olarak değerlendirebiliriz. Gelelim dominansa. Dominansta sert yükselişler gördük. Altcoin'lerde hiç hareket görülmedi. Bitcoin o kadar yükselmesine rağmen altcoin'ler neden yükselmedi? Çünkü dominans yükseldiği için altcoin'ler yükselmedi. Dominans düşseydi eğer o zaman altcoin'lerde sert hareketler görebilirdik. Bakın şimdi Bitcoin düşüyor, dominans da düşüyor. Altcoin'ler fazla zarar görmüyor. Eğer dominans yükselseydi, Bitcoin gene aynı şekilde düşseydi altcoin'ler için büyük, büyük bir kıyım olabilirdi. Dominans şu anda 46-50 civarında, %46-50 civarından satışını yedi. Şu anda destek olarak 45-35 civarına kadar bir düşüş yaşadı. Altında günlük kapanış yaparsa bir alt çizgiye düşmek isteyebilir. 44-33. Altında günlük kapanış yaparsa o zaman siyah çizgiye kadar düşebilir. Çok önemli çünkü bu destekler buraları kırarsa altcoin'lerde de o zaman sert hareketler görebiliriz. O zaman altcoin'lerde yüzümüz gülebilir. Dominans bakın nereden satış yedi? MA200. Ne zamandan belli test etmiyordu? Uzun zamandan belli test etmiyordu MA200'ü. Şu şekilde göstereyim. Burada kırıyor. Uzun zamandan belli test etmiyor MA200'ü. İlk testinde satış geldi. Tekrardan test edebilir. Burada bu testinden sonra MA100'e kadar düşüş yaşayabilir dominans 44-44. Yani buralara kadar çekilirse o zaman altcoin'lerde iyi sağlam hareketler görme ihtimalimiz var. Bir de altında günlük kapanış yaparsa teknik olarak diğer hareketli ortalamaya düşmek isteyebilir. MA50 onun bulunduğu seviyede 42-65. Şimdi tabi dominans bayağı pozitif duruyor. Neden pozitif duruyor? Şimdi onu da göstereyim sizlere.
Haftalığa alalım. Hareketli ortalamaları kapatayım. Bollinger bandı. Şu yüzden pozitif duruyor. Çünkü MA20'nin üzerinde haftalık kapanış yaptı dominans. Bir geri çekilme yaşarsa 44.66 44.66 civarına kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Çünkü MA20'yi kırdı. Tekrardan bir retest hareketi olabilir. Ondan sonra hedefinde 48.78 olma ihtimali var. Çünkü teknik olarak MA20'nin üzerine attığı zaman hedefinde Bollinger üst bandı olur. Haftalık Bollinger üst bandı bu. Yani bugün gidecek demiyorum. Diğer haftaları da temsil ediyor. Yani diğer haftalarda olabilir. Tekrardan düşüşe geçmesi için bu haftayı 44.60 civarında bir haftalık kapanış yapması lazım. Yoksa MA20'nin üzerinde pozitif oluyor ve hedefinde Bollinger üst bandı oluyor. Tabi Bitcoin'in hareketleri de belirleyecek. Dominansı Bitcoin sert yükseldiği zaman görülüyor ki dominans da sert yükseliyor. Bitcoin sert düştüğü zaman dominans yine sert yükseliyor. Bitcoin yataya bağlaması lazım dominansın düşmesi için. O zaman altcoin'lerde güzel hareketler görebiliriz. Yani dominans da düşmeye başladı. Yavaş yavaş altcoin'lerin de canlanacağını düşünüyorum ben. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Evet arkadaşlar, umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.